Her şey inanılmaz pahalı. 500 liraya aldığım mama olmuş 700 lira. Ve insanlar böyle iyilik yaptıklarını zannediyorlar. Balkona balık parçaları atıyorlar. Daha önce başka pislikler de atıyorlardı da bu son dönemde bu moda oldu. Sürekli böyle balık parçaları atıyorlar. Özellikle de balık kafası. Yani gerçekten insanlıkla alakaları yok yani bunu yapan kişilerin. Bir defa çiğ gıda. Yani işte diyorlar ki o kediler soğuk, eve alın. Yani nasıl alabiliriz? Şimdi mesela benim yerimde değil, benim yerimde bir başka kişiyi düşünelim. Alır mı bu kediyi? Çiğ gıda tüketen, sokakta çöp gıda tüketen bir canlıyı eve alır mı? Ama bazen almamız gerekiyor. Mesela çok kuvvetli fırtınalar oluyor. Her yer ne bileyim dağılıyor ya da çok kuvvetli soğuklar oluyor. O zaman eve almamız gerekiyor. Ama işte bu noktada insanlar iyi giden bir şeylere hep köstek oluyorlar. Ya bu çok çirkin ya. İnsanlar nasıl yaşıyorlar, nasıl bir kafadalar bilmiyorum. Ne yapacağım ben onları? Alacağım şimdi, başka yere atacağım. Orada da işte tavuklar falan yiyecek. Yani sonuçta yine sağlıksız bir gıdayı tüketmiş olacaklar. Çöp gıdayı tüketmiş olacaklar. İkincisi, buraya bir sürü sinek üşüşüyor. Ve bu sinekler bazen hayvanlar için zararlı olabiliyor. Çünkü bir yerden bir yere mikrop taşıyorlar, yani vektör deniyor. Artı buranın temizliği. Mesela zaten var olan günlük bir kirlilik oluyor. İşte tahta dökülüyor, ne bileyim sürekli ıslak ayaklarıyla girip çıkıyorlar, balkonu kirletiyorlar. Bir de dışarıdan böyle bir şey attıklarında insanlar ne oluyor? Buradaki kirlilik daha daha artıyor ve ben burada ilaç kullanmak zorunda kalıyorum. Bu kirliliği çözmek için. Artı bu sinekleri kovalamak için mecburen. Bu da birçok canlıya zarar veriyor. İçme sularını kirletiyor. Yani sizin iyi niyetle yaptığınız şeyler çevre tarafından desteklenmiyorsa, çocuksu, ergen bir çevrede yaşıyorsanız, kolay para kazanmaya alışmış bir çevrede yaşıyorsanız, yani bilemiyorum hani bunun sebebi nedir? Hayvanlar bu şekilde beslenilmez yani. Ama senin kendi sahiplenmiş hayvanın olur. Gidersin balıkçıya, taze gıdayı alırsın. Hayvan tüketir, sonrasında onu çöpe atarsın. Yani son dönemde Türkiye'de zirve yapan bir tartışma kültürü var. Herkes birbiriyle tartışıyor, sorun çözülmüyor. Sadece bir adrenalin salgısı oluşuyor. İnsanlar birbirlerini suçluyorlar ve bu izleniyor. Bazı grupların hoşuna gidiyor. Ya sanırım o kültürü bir yok etmek lazım yani artık. Hakikaten çirkin yani. Bir sürü hayvan var kısırlaştırılmamış. Sürekli doğuruyorlar ve sonra internette görüyoruz. Şurada hayvan kaza yaptı, şurada hayvan öldü, burada hayvana işkence yapıldı. Yani demek ki bu hayvanlar kobay olarak kullanılıyor. Kısırlaştırılma yapılması lazım kötü niyetli insanların bu faaliyetleri sürdürmemesi için. Yani bunu her sefer tekrar ediyorum. Hani gönüllüler de bu noktada bunu kabul ediyorlar ve onaylıyorlar. Yani normal değil yani bu kadar hayvana eziyetin çok olması. Yani eskiden insanlar yokluktan yapıyorlardı. Kendileri beslenemiyorlarmış ki hayvana ne yedirecekler? Ya da kendileri barınamıyorlarmış ki hayvanı nerede barındıracaklar? Ne yapıyorlarmış? Hasta olunca hayvan baş edemiyorlarmış. Sağlık hizmetlerine ulaşamıyorlarmış. Bir şekilde onları itlaf ediyorlarmış. Ama 2023 yılındaki itlaf başka bir şey. Yani böyle canilik, hani o derin web, derin internet diyoruz ya, orada bazen rating için belirli grupları ikna etmek için çeşitli aktiviteler yapılıyormuş. Öyle şeyler. Yani bir nevi bir oyuna dönüşmüş vaziyette bu. Bunun önlenmesi için de hayvanların kısırlaştırılması, takip edilmesi şart. Yani açık alanların kontrollü olması şart. Ben şimdi balkona iyi niyetli olarak hayvanların kullanımını açtım. Ama demek ki çevre bundan rahatsız. Hani niye rahatsızlar bilmiyorum. Yani bu hayvanlar, kediler tavuk yemez, civciv yemez, karınları tok. Problem ne? Yani niye rahatsız oluyorsun? Ama işte demek ki bu insanlar adrenalinle mutlu oluyorlar. Huzursuzluktan, kavgadan nemalanıyorlar ve bu şekilde alışmışlar yaşamaya. Yani dingin bir hayat onlar için huzursuzluk verici. Ne yapalım? İşte ben de güne böyle çirkin manzaralarla uyanıyorum. Yani bir gıda değeri olmayan çöpler bunlar. İskelet yani, hayvan ne yapacak onu? Yani görüldüğü gibi mama yiyor. Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz ama bazı insanların zihniyeti hala çok vahşi ve bir şekilde kötülükten, kavgadan, nefretten besleniyorlar. Bunu önleyecek olanlar da yetkililer, sıkı denetim ve takiple.